Mısır da yanlış konuştu, layık olur. Ama şimdi ona desem ki niye böyle söyledin? Diyecek ki bak o gavurcuklar bu İslami derde korktuğu için ihtilal yaptı. Uydurma bir layık deselerdi bu ihtilal olmazdı diye. Siyaset böyle bir şey. Yani onun için, çünkü ben Tayyip'in çocukluğunu biliyorum. Biliyorum ki Muhammedi bir kalbi var. Hiç şüphem yok ondan. Ama siyaset her şeyi düşündüğün gibi yapmana ve söylemene müsait değil. Ben serbest bir adamım. Kimsenin mesuliyetini taşımıyorum. Ceza gelirse bana, idam gelirse bana, şahsıma kimseye bir şey yok. Böyle olduğu halde ben televizyonda ağzına gem vurulmuş bir at gibiyim. Niye? Yani sade benim cesur olmam yetmiyor ki, televizyoncu korkak. Bu programın son olmasına sebep olma diyor başlama. Onun için çıkmak istemiyorum televizyonda. Bu Müslümanlara bir deli gömleği gibi korkuyu giydirdiler. Bu gömleği yırtmadan İslam bu ülkede hakim olmaz. Dünyada da hakim olmaz. Biz İslam dünyasına 1000 yıl liderlik yaptık. 1000 yıl elebaşı durumundayız. Demek ki en müteaddi, en aksiyoner biziz. 4 ihtilal gördüm ben, 27 Mayıs'ta hücre hapsi yatmış adamım. 4 ihtilal gördüm, 4 tane adam mukavemet ettiğini görmedim. Olmaz böyle şey dedim. Ama bugün beğenmediğimiz Mısır'da 1 milyon adam 20 gündür, bir aydır direniyor. Bu ümmet ayağa kalkıyor demektir. Çanta yanında mı? Çantayı getir, size bir vesika göstereyim. Cumhuriyet'in 10. yılında, 10. yılında Kemalistler umdular ki 19. asır materyalizmi bütün dünyaya hakim olacak, dinler ortadan kalkacak. Biz öncülük yapalım, ilk defa dinsiz bir millet dünyaya armağan edelim. Türk milleti dini tanımayan, reddeden, tamamen dinsiz. Buyurun, 10. yılda basılmış bir vesika size. Televizyona götürdüm, gösteremedim. Korkuyor herifler. Devlet matbaasında basılmış. Damgası da burada. Baştan başa İslamiyet'e, Osmanlı'ya küfür. Baştan başa bir sayfa göstereceğim size. Kapı aralığında hatim indirilmez. Bu hatim indirmekten farksız bir şeydir. Burada bir sayfa nasıldı? Osmanlı'da nasıldı? Öteki sayfa nasıl oldu? Osmanlı'da nasıldı, bizde nasıl oldu? Böyle geliştirmişler. Şimdi bakın.
Şöyleydi böyle oldu ya, zaten imparatorluktan cumhuriyetedir kitabım. Örümcekli kafa Şeyhülislam, ümmet leşi. İmparatorluk ümmet leşiymiş. Cumhuriyet ışıklı kafa. Böyle sövdüler. Bunun içi de baştan başa dini, Allah'ı, peygamberi inkar, tahkir, Müslümanları Kabe yerine Hollywood'a yüzünü çevirme gayretini taşıyan beyanlarla dolu. Eğer bu memlekette bu kadar düşmanlığa rağmen hala bu İslami varlık varsa, bu ecdadımızın Allah yolunda hizmetinin bereketiyle Allah'ın bize bir lütfudur. Bir de İslam'ın gücüdür. Onun sahibi Allah'tır. Onlar zannetti ki kaldıracağız ortadan. Hayır. Biz İslam nimetinin kıymetini bilmedik. Allah şerirlere ruhsat verdi. Bize gadabını tecelli ettirdi. Mustafa Kemal dirayetinden büyük iş yapmadı. Müslümanlar onun zulmüne müstahak olduğu için o mevkiye gelebildi, o icraatı yapabildi. Bizim çilemiz doldu. 50'de dönüş başladı. 1839'da başlayan İslam'dan kaçış Mustafa Kemal'in gününde zirve vurdu, tavan yaptı. Hilafetin ilgasıyla, medresenin ilgasıyla, tekkenin ilgasıyla, hocaların asılmasıyla vesaire. Ama sürdü 20 sene. Çünkü Allah'ın rahmeti gadabına galiptir. Uzun asırlar iman galebesinde yaşadığımız halde küfrün saltanatı 20 sene sürdü. Dünya şartları gerektirdi, demokrasiye geçildi. Ellerinden gelen tedbiri aldılar ki halk eline geçen reis silahını kullanarak şeriat istemesin diye. Onun için kazanla devrilen kaşıkla geri geliyor. 1839'dan 1938'e kadar yıkılış, 50'den bu yana düzelmededir. Yıkılış da tedricendir, düzelme de tedricen olacak. Delillerim çok ama burada bunları uzun uzun söyleme imkanım yok. Kısaca neticeyi söyleyeyim ki bütün Müslümanlar yatsa uyusalar horul horul İslam gene galip gelecek. Çünkü İslam karşıtları bu defa gadabı ilahiye müstahak hale geldi. O bize ruhsat dönüyor. Allah Azimüşşan terazinin iki kefesi gibidir.
Hocam o benimdi ama. İmzalıydı yani.
Müminlere cemal, kafire celal olur.
Kafire cemal, mümine cemal olur. Kefenini bir terazinin birini aşağı bastım, öbürü kendiliğinden yukarı kalkar. Allah bizim kefeyi kendi kaldırıyor yukarıya. Ahmet Necdet'ten sonra beş vakit namazını kılan bir reisi cumhur geleceğini kimse hayal edemezdi. Ecevit'ten sonra Tayyip Bey gibi bir adam geleceğini kimse hayal edemezdi. Demokrasiye geçişten beri safha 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 kötülük azalmakta, iyilik çoğalmaktadır. İstediğimiz olmuş değildir. Yarı yoldayız. Nasıl buluğa ermemiş bir çocuğa niye evlenmiyorsun dersin demezsen, hükümete de niye şeriatı ilan etmiyorsun diyemezsin. Vakti var. Külle emrin merhunun bir zamanihi. Her oluş bir zamana rehn olunmuştur. Sizin nesliniz İslam'ın mutlak galebesini, küfrün mutlak yıkılışını, heykellerin köpek leşi gibi sürüklendiğini görecek.
İnşallah.
Siz göreceksiniz, o gün beni hatırlayın.
İnşallah.
Allah bize.